Amin. Allah'ım bize yardım et ki komşusu aç iken tok yatanlardan olmayalım. Kendimiz için ne istiyorsak diğer insanlar için de aynısını isteyebilelim. Bize yardım et. Afrika'da insanlar açlıktan ölürken ve Türkiye'de asgari ücretle geçinen birçok insan aç iken tok yatırma bizi Allah'ım. Allah'ım bütün yeryüzünü bir Medine kılalım ki Ensar ve muhacir gibi her şeyimizi paylaşabilelim. Bize yardım et. Allah'ım bizi oruç tutup da kendini tutamayanlardan eyleme. Bizi sermaye biriktirip imanını ve vicdanını çürütenlerden eyleme. Zenginleşip şımarmaktan, paraya tapıp lükse inanmaktan uzak tut. Direnenlere güç kuvvet ver. Soframızı yoksulların sofrası kıl. Soframızı mazlumların, mahkumların, işçilerin, işten atılanların, kimsesizlerin sofrası yap.
Sonra konuşacak herkes. İftardan sonra şöyle söz verelim abi, tamam mı? Ali Kemal. Ali Kemal Ali Kemal. Tamam abi, sen böyle otur.
Allah'ım bizi bu dünyaya çakılıp kalanlardan eyleme. Senin cezandan, senin hesap gününden korkmayanlardan eyleme. Bize bir diriliş nasip eyle. Soframızdakileri değil, imanımızı, samimiyetimizi, vicdanımızı artır. Amin. Herkese afiyet olsun.